Hoş geldin Valentin Rozier.
İstanbul'a geldi.
Şu anda meşaleler yakıldı. Evet. İlk
Merhabalar değerli Futbol Plus takipçileri. Fenerbahçe'de flash bir gelişme yaşandı. Bildiğiniz üzere, üzere Sarı Lacivertler bir teknik direktör arayışında ve teknik direktör konusunda Alex de Souza ismi de gündeme geldi. Alex sosyal medya paylaşımında belki bir gün dedi Luciano'ya teknik heyetinde belki de kendisini görmesini istediğini söyledi. E, Fenerbahçe'deki bu gelişmeyi sevgili arkadaşımız Kaan Dursun'la değerlendiriyoruz. Sevgili Kaan, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk Aykut, selamlar.
E, Alex flash bir paylaşımı yaptı. Sarı lacivertlerde taraftarlar özellikle sosyal medyada adeta infial yarattı bu paylaşım sonrası. Değerlendirmelerini alabilir miyiz?
Hı hı. Aslında şöyle bir şey oldu. Ee, Luciano'dan bir paylaşım geldi. Alex bunu alıntıladı. Ee, One day together again yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Hani bir gün yeniden beraber diyor. Yanlarında Aurelio da var paylaşımda. Şimdi bu ne demek oluyor? Aslında bir tarafa yorarsak bunu, Alex'in Fenerbahçe'ye teknik direktör olacağı, teknik ekibinde de Luciano ile Aurelio'nun e, yer vereceğini düşünebiliriz. Ama şimdi bu tamamen hani duygusal geçmişten kalma. Hani hazır bu kadar da ismi gündeme geldi Alex'in. Hani o şekilde belki eski günleri hatırlatmak amacıyla bir tane paylaşım da olabilir. Ama Alex'in Fenerbahçe'ye geleceğini düşünürsek, hani oradan bir yorumlarsak bence olmamalı. Çünkü Alex de Souza Fenerbahçe taraftarında kalbinde iyi kaldı, iyi de kalmaya devam etmeli. Şu an bu kadar bir kriz ortamı varken Alex de Souza Fenerbahçe'ye gelmemeli. Yani bu kadar hani deneyimsiz, sonuç olarak Alex de Souza şu an deneyimsiz bir teknik direktör. Sao Paulo'nun U yirmi takımını çalıştırıyor. Yani daha bugüne kadar e, hiçbir teknik direktörlük deneyimi olmamış. Sao Paulo'nun U yirmi takımını çalıştırmış sadece bir e, teknik direktörü getirirseniz şu an Fenerbahçe'nin kriz ortamına Fenerbahçe'de o da harcanır. Yani o yüzden şu an Fenerbahçe'ye gelmesi gereken teknik direktör en iyi şekilde krizi yönetebilecek bir kişi olması lazım. Yoksa onun dışında Fenerbahçe'de Alex vesaire bu tarz isimlerin ben iş yapabileceğini düşünmüyorum. Alex de Souza belki iki sene sonra, belki üç sene sonra Fenerbahçe'ye gelsin, hiç problem değil. Zamanında fark ettiysen e, Galatasaray'a Hacı geldi. Hacı, Hacı Galatasaray'da hiçbir şey yapamadı. Yani şöyle söyleyeyim sana, yuvalandığı bile oldu. Ya sen efsaneni yuvalayacak bir pozisyona niye sokuyorsun? Alex de Souza da gelsin. Alex de Souza da şimdi tamam taraftar biz Alex'e e, iltimas gösteririz diyor da şimdi bir maç kaybetsin, iki maç kaybetsin, üç maç kaybetsin. Fenerbahçe'ye taraftarı o zaman değil Alex'i kimseyi tanımaz. Burada en, en büyük umutlarla gelmiş, başkanlığa gelmiş Ali Koç bile yuvalandı. Ali istifa sesleri geldi. Bu taraftarlar Alex de Souza'yı da yuvalar. Yani ben genel olarak söylüyorum bunu.
Evet.
Fenerbahçe taraftarı adına söylemiyorum. Çünkü e, Türkiye'de bu şekilde tahammül yok teknik direktörlere. Alex iki maç kaybetsin, üç maç kaybetsin. Ondan sonra taraftar yuvalar. Ne olur? Alex'in de kalbi kırılır. Yani Ama sen bunu bile bile getirmiş oluyorsun. Çünkü adamın teknik direktörlük deneyimi yok. Yani bile bile lades olur. Ha şöyle bir ihtimal de mi doğar? Doğar. Emre Belözoğlu gibi bir anda parlama yapar. Çünkü Emre Belözoğlu'nun da biliyorsun daha önceden bir teknik direktörlük, e, teknik direktörlük deneyimi yoktu Emre Belözoğlu'nun.
Evet.
Ama Fenerbahçe'de güzel bir grafik çizdi. Medipol Başakşehir'de çizdiği grafiği zaten anlatmama gerek yok. Belki küçük bir ihtimal Alex'ten de böyle bir durum çıkar ama niye işini şansa bırakasın ki? Bunlar hani mucize gibi şeyler, yani imkansız şeyler.
Hı hı.
Az çok yani yüzde yirmi ihtimalle olabilecek, gerçekleşebilecek şeyler olduğu için ben Fenerbahçe'nin bu kadar bir amatör bir hareket yapıcı, yapacağını düşünmüyorum.
Sevgili Kaan, değerli yorumlar için sana çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ediyorum Aykut.
Değerli Futbol Plus takipçileri, Fenerbahçe'deki Alex de Souza gündemine dair konuştuk. Yeniden görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşçakalın.